Kur'an-ı Kerim'e göre insanlar da Rab olabilmektedir. Hangi Rab? İnsanlar insanları da Rableştiriyorlar. Onların helal dediğine helal, haram dediğine haram diyorlarsa, onların yasak dediğine yasak, serbest dediğine serbest diyorlarsa, onları Rableştirmişler demektir. Tevbe suresinde Allah Azze ve Celle öyle buyurmuyor mu? İttehazû ehbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah vel Mesih ibn Meryem. O Yahudiler alimlerini, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Allah'tan başka Rab edindiler. Alimleri ve rahipleri ve Meryem oğlu İsa'yı Rab edindiler. Bakın burada insanların Rableştirildiğini ifade ediyor. Adi bin Hatem buna itiraz ettiği zaman biz onlara secde mi ettik, rükû mu ettik? Onları nasıl oluyor da Rableştirdik? Onlara ibadet mi ettik ki? Kur'an böyle buyuruyor. Ve ma umiru illa liya'budu ilahen vahide diyor. Onlar da ancak tek olan ilaha ibadetle emrolunmuşlardı. Ama tuttular, Allah'a ibadet etmekle görevli olan hahamlara ibadet ettiler, rahiplere ibadet ettiler, Meryem oğlu İsa'ya ibadet ettiler, devletlerini idare eden krallarına ibadet ettiler, İnsanlara ibadet ettiler. Adi bin Hatem itiraz etmişti, biz böyle bir şey yapmadık. Hristiyandı. Biz ne zaman rahiplerimizin önünde rükû ettik, secde ettik? Efendimiz dedi ki o şart değil. O şart değil. Onları Rableştirmiş olmanız, onlara ibadet ediyor olmanız için onlara rükû ve secde yapmanız şart değil. Onlar size Allah'ın helallerini haram, haramlarını da helal yapmadılar mı? Siz de onların helal dediğine helal, haram dediğine haram demediniz mi? Onlar Allah'ın hükümlerini kaldırıp yeni hükümler koydular. Siz de bunlara itaat etmediniz mi? Allah'a değil onlara itaat etmediniz mi? Allah'ın kanunlarına değil onların kanunlarına bağlı kalmadınız mı? Onlar Allah'a isyan ettiği halde onlara bir şey demediniz. Onları desteklemeye de devam etmediniz mi? Onların serbest dediğine serbest, yasak dediğine yasak demediniz mi? Allah'ın kitabı umurunuzda bile değildi. Onlar ne diyorsa onların dediği gibi kabul etmediniz mi? Evet dedi Adi bin Hatem. Böyle yaptık.
Efendimiz buyurdu ki işte bu yaptığınız onlara ibadettir. Siz onları Rabbiniz olarak tayin etmiş oldunuz. Onları Rableştirmiş oldunuz. Onların kulları olmuş oldunuz. Yaptığınız itaat de onlara ibadet olmuş oldu. Yeni bir bakış. Kur'an birçok meseleye yeni bir bakış getirmiştir. Rab kavramına yeni bir bakış getiriyor. Sadece yaratan manasında değil diyor. Bir insan, bir devlet, bir amir Allah'ın yasağını serbest ederse, faiz gibi, kumar gibi, içki gibi, zina gibi Allah'ın yasağını serbest ederse, Allah'ın serbest ettiğini yasak ederse, ben sizin Rabbinizim demiş olur. Benim dediğim olur. Yasakları da serbest olanları da ben tayin ederim demiş olur. Bu Rablik iddia etmesidir. Siz de bunu kabul ederseniz onu Rabbiniz olarak kabul etmiş olursunuz ve siz ona kul olmuş olursunuz. Ve yaptığınız itaat ona ibadettir. Şimdi burada ceza min Rabbik, Rabbinden bir karşılık olarak hangi Rab? Ey Resulüm, senin Rabbin, senin Rabbin. Başkalarının Rableri değil. Onlar sahte Rablere de ibadet ediyorlar. Senin Rabbin, kimdir o senin Rabbin? Rabbi semavati vel ardi ve ma beynehuma. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbi. İşte senin Rabbin böyle bir Rab'dir. Onların Rableri öyle midir? Onların taptıkları, itaat ettikleri, İlla rükû secde etmeleri şart değil. İtaat ettikleri o sahte ilahlar ve Rabler böyle midir? Seninki göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Onlarınki nedir?